Yezid demiş ki Hazreti Hüseyin'i ben öldürmedim, onu Allah öldürdü demiş. Tamam, doğru, Allah öldürüyor. Ama yani Firavun da Firavunluğunu yaparken oradaki bütün yaptığı eylemleri Allah yaratır.
İnşallah.
Nemrut da Nemrutluğunu yaparken bütün eylemlerini Allah yaratır. Cehennemin ortasına koyan da Allah'tır. <laughs> Yezid'i de cehennemin ortasına koyacak olan Allah'tır.
İnşallah.
Yani tabii ki Allah yaratır. Ama cinayeti işleyen odur. Fiilini yaratan Allah'tır. O gücü veren Allah'tır. İnşallah. Orada yok Allah yarattı mı diyeceksin. Tabii ki Allah yaratıyor. Hikmetle hayırla yaratıyor. Deccal'i Allah yaratmıyor mu? Ona gücü veren Allah değil mi? Deccal'in bir gözünü kör eden de Allah'tır. Dünyaya hakim eden de Allah'tır. Değil mi?
İnşallah hocam.
Yani madde gözüyle baktıran, mana gözüyle bakamayan bir mahluktur Deccal, ama ayrıca bir kör Deccal de var. Mesih Deccal. Ama yani asıl kastedilen Deccal Darwin'dir. Onu söyleyeyim. Yani dünyanın %99'unun dinsiz olmasına sebep olmuştur. Darwin ve şükerası ekibi inşallah. Mehdi'ye imanı veren kim? Allah. O başarıyı sağlayan kim? Allah. Onu cennete koyan kim? Allah. Deccal'i yaratan kim? Allah. Ona gücü veren kim? Allah. Cehennemin ortasına onu koyan kim? Allah. Her şeye güç yetirendir diyor Allah. Tabii ki her şeyi Allah yaratıyor.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah.